Ee, kamp bence bizim için gerçekten verimli. Sınavlarımız açısından da ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hocalarımıza ve idarecilerimize teşekkür ediyorum.
İfadesinin bir olmasını istiyorsam ben x yerine hocam ne yazabilirim? bir eksi iki a. Bunu yazarsam buraya
Arkadaşlarımızla çalışma imkanı bulduk. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Geleneksel hale getirdiğimiz e, sınav öncesi kamp programımızın e, bugün sonuna geldik. E, kampa emek veren, gönüllü olarak katılan tüm öğretmenlerimi tebrik ediyorum. Katılan öğrencilerime başarılar diliyorum. Velilerimize ve öğrencilerime buradan bir mesaj gönderiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Biz sizin çocuklarınız için varız. Teşekkür ediyorum.